Arkadaşlar bir aksilik yaşadım daha demin. O yüzden ikinci video bu. Gabriel Sara kullandı çatışını, atışını.
Kısa pas.
Kerem Demirbay aldı topu. Kaan Ayhan. Hakim Ziyech'e bir pas. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech neler yapıyor öyle? Aynı. Arda ardaya bir çalım.
Oldukça iyi.
Bir vuruş. Direkt kaleci.
Topu çaldılar.
Gol! Osimhen! Aferin sana Osimhen.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Gol çok güzel bir gol. doksana çatala soktu. Rakip takımı da değişiklikler. Kopenhag değişikliklerine devam ediyor. üç sıfır.
Tekrar.
Son maçın son anlarında. Yüz.
Top saha dışına çıktı.
Artı sekiz uzatma. Dördüncü hakem. Maçın bitmesine altı dakika kaldı.
Kısa pas. Bu bir out.
Galatasaray az kalsın gol yiyordu. Kopenhag değişikliklerine devam etti. Muslera, Davinson Sanchez Ersan.
Kısa pas.
Kerem Demirbay attı. Olmadı Kerem.
Kısa pas.
Davinson Sanchez ne yaptın? Bir kaydı olmadı. Okan Buruk kaymalarını tercih etti ve maçı kazandı Galatasaray.
En güçlü takım oyunu kazandı. Onları tebrik ederim.
Video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.